Şimdi bu gördüğünüz laden gülü. Laden gülünün iki türü var. Bu kırmızı çiçekli, şu gördüğünüz ise yaprakları tabii ki çiçekleri kuruduğu için. Bu kırmızı çiçekli, bu pembe çiçekli. Bu laden gülünün özelliği nedir? Laden gülüyle ilgili Almanya'da Profesör Doktor Günter Wiese atopik egzaması olan çocuklar üzerinde tedavi denemesi yapmıştır. Atopik egzama. Yani sulu, kaşıntılı, kabarcıklı egzama. Böyle buna yakalanan kişi uyuz gibi kaşınır. Kaşınmaktan uyuyamaz.
Migren ağrısı ne gibi durumlarda ortaya çıkar kişide? Neler tetikler migreni?
O konu, migreni geçtik. Biz şeydeyiz. <laughs> Başka konudayız.
Çözüm yollarından bahsediyoruz şu anda farkındaysanız.
<laughs> Bahsettik. Evet. Farkındayız da. O konuyu geçtik. <laughs> Migrenden bahsettik. Şimdi hangi konudayız? Laden gülü. Atopik egzama. Atopik egzama nasıl tedavi edilir? Onunla ilgili konuşuyoruz. Bugün o niyetlisiniz herhalde. Maşallah. Evet. <laughs> Niyetli olunca insan biraz Ramazan'da zor oluyor. Size Ramazan'ı kolay atlatmanız için spirulina tavsiye ederim. Spirulina kullandığı zaman kişi Ramazan'ı, yani orucu çok kolay tutar. Oruç tutmanın en basit yöntemlerinden biridir. Kolaylaştırır. Neden? Çünkü spirulina iki bin çeşit enzim içerir. doksan dört çeşit mineral içerir. B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini, A vitamini, E vitamini içerir. Esansiyel ve esansiyel olmayan amino asitler içerir. Balık yağında olan omega üç, altı, dokuz balık yağlarını içerir. Bu haliyle spirulina nedir? Dünyada anne sütüne eşdeğer tek gıdadır. Niyetli olan kişi iftar ve sahurda spirulina alırsa rahat, kişiye enerji verir. Bu bitkisel doping, kimyasal doping değil. Kişi kimyasal doping, bu anabolikalar vesaire, bu e, vücut geliştirmek için kullanan kişiler kullanırsa anabolika, o hormon hapları çok çok tehlikeli. Erkekler kullanırsa göğüsleri büyür. Jinekomasti denen bir hastalık ortaya çıktı. Son zamanlarda dikkat ederseniz jinekomasti nedir? Erkeklerin göğsünün kadın göğsü gibi büyümesi. Bir hastalık, hormon anormalliğinden. Bu çeşit hap kullananlarda olur genellikle. Jinekomasti hormon hapı kullananlarda olur, tehlikeli.
Erkekler kadın gibi, kadın göğsü gibi göğüs sahibi olur. Yavaş yavaş tehlikeli hormon hapı kullanırlarsa. Artı hormon hapı, kimyasal hormon hapı kullananların cinsel organında küçülme olur, testislerinde küçülme olur, sperm kalitesi düşer, erkeklik yavaş yavaş performans gider. Bu nedenle kimyasal hap kullanmak tehlikeli. Ramazan'da kolay oruç tutmak istiyorsa kişi bir, iftarı sahurla, iftarı suyla açmalı. İki, sahura kalkmalı. Peygamberimizin hadisi bu. Üç, e, güzel kokular koklamalı diyor. Dört, öğleden sonra yarım saat kadar şekerleme, uyumalı. Bu dört kurala uyarsa çok güzel oruç tutar, hiç rahatsızlık duymaz. Beş, biz buna spirulina ilave ettik. Evet, atopik egzamaya dönecek olursak, bu laden gülü Türkiye'nin bütün Ege, Marmara, Karadeniz, Akdeniz ormanlarda yaban olarak milyonlarca ton yetişir. Türkiye'de yetişir ama Almanlar bununla ilgili klinik araştırması yapmışlar. Yapmış oldukları araştırmada bunun birleşimindeki indometasin, fenilbutason iki önemli madde var. Bu iki önemli madde ne işe yarar? Antiviral, antibakteriyel ve antimikotik özelliklere sahip. Yani bakteri, virüs ve mantarları yok eder. Bununla ilgili Profesör Doktor Günter Wiese Almanya'nın Saarland eyaletinden atopik egzaması olan çocukları tedavi etmiştir. Türkiye'de de Anadolu Üniversitesi Eskişehir'de gastrit problemi olanları tedavi etmiş. Yani gastrite karşı da etkili. Demek ki bakteri de, Helicobacter pylori de öldürüyor. Bu onu ispat ediyor. Laden gülü. Ama bunun diğer bitkilerden farkı şu. Kişi ya işte tadı güzel, içimi güzel, işte buram şuram biraz daha iyileşsin, midem biraz daha geçsin, alerji tamamen yok olsun diye uzun süre içerse, altı haftadan fazla içerse tehlikeli. Neden? O e, içen erkek ve bayanlar cinsel performansını üç dört kat artırır. Bu da huzursuzluk verir ailede. Erkekler bir daha evleneceğim diye hanımıyla kavga yapar hale gelir. Bu nedenle fazla altı haftadan sonra ara vermek gerekir laden gülüne. Aşırısı ne yapar? Cinsel performansı çok çok artırır, iyi değil.